Elazığ'da 15 Temmuz'da yaşanan darbe girişiminde şehit düşenler Koç İlköğretim Okulu'nun düzenlediği programda anıldı.
Elazığ Koç Ortaokulu tarafından 15 Temmuz Demokrasi Şehitlerini Anma Programı düzenlendi. 15 Temmuz Şehitler ve Demokrasi Salonu'nda düzenlenen etkinliğe okul müdürü Mehmet Ferit Polat, öğretmenler ve öğrenciler katıldı.
Kim unutur o kara geceyi, yani 15 Temmuz'u, tarihe adlarını kanlarıyla yazdılar.
Öğrenciler tarafından şiirlerin okunmasıyla başlayan program, 15 Temmuz darbe girişimiyle ilgili sinevizyon gösterisi ve çeşitli etkinliklerle devam etti.
15 Temmuz gecesiydi, ihanetin ecesiydi. Bir darbe girişimi oldu, gözlerimiz yaşlarla doldu. Unutur muyuz Ömer Halis Demir'i? Önlemede büyüktür ölü darbeyi. Bu vatan kimin? Bu vatan toprağın kara bağrında sır dağlar gibi duranlardır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerdir.
15 Temmuz günü ülkenin acı bir hatıra geçirdiğini belirten Koç Ortaokulu Müdürü Mehmet Ferit Polat, bu acı hatırayı bütün öğrencilerimiz ve velilerimiz de canlı tutmak adına okulumuzda çeşitli etkinlikler yaptık. Ayrıca okulumuzdaki konferans salonunun ismini 15 Temmuz Şehitler ve Demokrasi Salonu olarak değiştirdik, dedi.
Biz her yıl okulların açık olduğu ilk hafta İlköğretim Haftası olarak kutluyorduk. Yalnız bu yıl değişik bir istisna oldu. Hepinizin ve bütün ülkemizin, hatta bütün dünyanın malumu olduğu üzere ülkemiz çok kötü bir, çok acı bir olay yaşadık. 15 Temmuz olayı. Bu darbe girişimi olduğundan dolayı gerek bakanlığımızın direktifleri doğrultusunda, gerekse biraz sonra öğrencilerimizle konuşturduğunuz zaman göreceksiniz ki öğrencilerimiz zaten buna hazır. Onlar bile okullar açılmadan hazır bir şekilde gelmişlerdi. 15 Temmuz darbe girişimine karşı olduğu fikirlerini beyan edeceklerini biraz sonra sizler de göreceksiniz. Bu vesileyle bu haftayı İlköğretim Haftası ile beraber bu acı olayı ülke gündeminde tutmak, öğrencilerimizin bilinçlerinde canlı tutmak, bir olası Allah muhafaza etsin bir daha böyle buna benzer tehlikelerde öğrencilerimizin de bilinçli olmalarını, uyanık olmaları için gerek bu hafta gerekse yıl içerisinde çeşitli etkinliklerle bu haftayı kutlamayı, pardon kutlama değil de anmayı, hatırlatmayı bu şekliyle düşünmekteyiz. Bu kapsamda çalışmalarımız devam edecektir.
Bir hafta boyunca 15 Temmuz Demokrasi Şehitlerini Anma etkinlikleri düzenlediklerini dile getiren Koç Ortaokulu 2F sınıf öğretmeni Gülhan Bahçecioğlu, okulumuzda bu hafta 15 Temmuz'la ilgili programlar yapıldı. Okulumuzda 15 Temmuz Şehitler Köşesi hazırladık ifadelerini kullandı.
Böyle bir durumda ülkemizin kalması gerçekten biz eğitim camiası mensuplarını oldukça üzmüştür. Fakat yine kurtuluşumuz eğitimle olacaktır. Çünkü eğitimden başka bir seçeneğimiz yok. O yüzden çocuklarımıza özen göstermeli, onları her noktada takip etmeli, çocuklarımızı kesinlikle yalnız bırakmamalıyız. Sadece öğretmenler değil, velilerimiz de bu konuda çok bilinçli olmalı ve <clears throat> özellikle bu süreçte her türlü gelebilecek tehdide karşı çocuklarımızı bilinçlendirmeliyiz. Okulumuzda yıl içerisinde yine 15 Temmuz Demokrasi Şehitlerine anma etkinliklerimiz farklı faaliyetlerle devam edecek.